Günaydın. Bugün cumartesi. Dolayısıyla uzun saatlerim olan bir gün. Kedimi selamlayarak güne başlıyorum. Burnunu kuma sokmuş. Okuldaki sınav için malzemelerimi hazırlıyorum. Pazartesiye daha çok var ama atlayamam. Çamaşır bugünün en uzun süren görevi. Aklımın içinde yapılacak bir sürü şey var. O yüzden liste yapıyorum. Böylece küçük küçük tikler atarak zaferlerimi kutluyorum. Kedimin box'ını yıkadım, etini hazırladım. Hala biraz et, biraz kuru mama yiyor. Tabağın sesini duyar duymaz koşup geldi. Bir bakıyor. Beğenip beğenmeme konusunda kararsız. Ama yer yani. Dün arkadaşımın getirdiği kıyafetler. Yapılacak listesine yeni şeyler ekleniyor ama bir taraftan da bir şeyler yaptığım için tiklerimi atıyorum. Bu yöntem bayağı işime yaradı. Kendimi bayağı iyi hissettirdi. Özellikle de tamamladığım görevleri görünce motive oldum ve yenilerini yapmaya hazırladım kendimi. Kedim yaşlı olduğu için çok yükseğe zıplayamıyor ama yine de camın önüne böyle bir engel koymak istedim. Çünkü kapının telinin altından geçebiliyor. Kapının telinin önüne de böyle bir fotoblok kesip koydum. Böylelikle alabileceğim maksimum önlemleri almış oldum. Aklımı kurcalayan şeyler bölümünde bütün işler tamamlandı. O yüzden mutluyum. İş kısmında da bir parçaya tik atabildim. Bu planlama zaten hafta sonu boyunca yapacağım görevlerdi. Yani yarın önümde kocaman bir pazar var. Pazar günü hallederim. Bu da çantam. Yakında yayında olacak. Beni takip etmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz.